Kur'an diğer inançlara karşı sömürgeci bir din anlayışı telkin eder mi?
Does the Quran preach a colonial religion against other faiths?
Bu çok ilginç bir sorudur. Her şeyden önce sömürgeci sözcüğünü tanımlamak lazım. Kur'an cihadı telkin eder. Peki cihat ne demek? Cihat, Tanrı yolunda çaba göstermek anlamına gelmektedir. Cihat kutsal savaş anlamına gelmiyor. Bununla birlikte Kur'an'da cihat kelimesinin İslam dinini saldıranlardan korumak amacıyla inanmayanlara karşı askeri mücadele anlamında birkaç, belki 40 kadar ifade bulunuyor. Chicago Üniversitesi'nde bir tarihçi olan Fred Donner'ın çok ilginç bir kitabı vardır. Kitap Muhammed ve İnananlar diye adlandırılıyor. Bir tarihçi açısından konuştuğumda Muhammed'in hayatını bilmek zordur. Aynı şekilde İsa'nın hayatını bilmek de zordur. Onlarla ilgili birçok şey yazılmıştır fakat hepsi sonradan takip edenleri tarafından yazılmıştır. Bu yüzden bu yazıların ne kadarı subjektif, ne kadarı tarihi gerçekleri yansıtıyor diye bilmek zordur. Fred Donner ve kitabına dönecek olursak o şunu söyledi. Muhammed'le ilgili bildiğimiz ya da bildiğimizi düşündüğümüz tüm şeyleri bir kenara koyalım. Hadislerden bildiklerimizi bir kenara koyalım ve Kur'an'ın kendisi Muhammed hakkında ne diyor diye bir bakalım. Meale ve hadislere bakmaksızın Kur'an'ın Muhammed ve ilk cemaatiyle ilgili dediklerine bakalım. Fark ettiği şeylerden bir tanesi, Müslüman kelimesinin Kur'an'daki anlamı aslında bugünkü anlamıyla aynı değildir. Müslüman ve İslam organize bir din şeklinde görünmüyor. Fakat Muhammed yeni bir din önermedi. O, Kur'an'da tek ve doğru dinin bir devamı olarak takdim edildi. Adem'den İbrahim'e, Musa vesaire, İsa tabii ki, ondan önce gelen peygamberlerin devamı olarak, yani yeni bir din tesis etmek yerine, tek tanrıcı olmayan Mekke'deki paganları tek tanrıya ibadet etmeye ikna ediyordu. Fakat Fred Donner, İslam'ı Yahudilikten ayrı bir din olarak görmüyordu. İslam'ı tek tanrıcılığın yani tevhidin en doğru ve en duru hali olarak görüyordu. Ancak Kur'an öğretisinin aksine daha sonra 7. yüzyılın sonu 8. yüzyılın başlarında Emeviler döneminde İslam yeni bir din olarak ortaya çıkmaya başladı. Yani iyi belirlenmiş prensipleri ve yasal statüsü olan ayrı bir din. Bu demek oluyor ki Müslümanların gayrimüslimlerin olmayan bazı hakları vardır. Zimmi yani zimmet altında olan, korunan. Hristiyanlar ve Yahudiler ehli kitap olduğundan dinlerini uygulayabiliyorlardı. Sinagog ve kiliselere, kutsal metinlere sahip olma hakları vardı.
Fakat hakları Müslümanlara göre daha azdır. Yani bu anlamda Emeviler döneminde İslam bir şekilde sömürgeci bir dine dönüşmüştür. Müslüman olmayanlara sosyal ve politik küçüklük dayatıyor. Yahudi ve Hristiyanlara karşı çok belirgin değil. Ama diğerlerine, örneğin Zerdüştlere ve daha sonra Hindistan'daki Hindulara vesaire. Böylece sömürgeci ideolojisini dayatan bir din oluyor ve imparatorluğu savunmak için dini kullanıyor. Bunu Magrib'in fethinde, İspanya'nın fethinde vesaire görebiliriz. Yani sömürgecilik dediğimizde tanımını göz önünde bulundurmalıyız. Tarihi hatalara düşmemeliyiz. Müslüman fethi birçok fetih gibi fethedilenlere fatihlerin istediklerini dayatmaya çalıştı. Fakat bir yandan fethedilenler de yeni imparatorluk sınırları içerisinde bir yer bulmaya da çalışıyorlardı. Bu fethedilen insanların imparatorluğa olan katkı ve aidiyetlerini vurgulayan bir yer ama aynı zamanda hükmeden seçkin sınıfının yani Müslüman sınıfının üstünlüğünü de vurgulayan bir yer. Bazıları bu Müslüman imparatorluğunun önce Emeviler, sonra Abbasiler, sonra diğer hükümdarlar, Türkiye'deki Osmanlılar vesaire liderliğinde yayıldığını görebilirler. Bazıları bunu sömürgeci bir hareket olarak görebilir. Fakat bir tarihçi olarak kıyas yapmanız gerekir. Kıyaslama her zaman ilginçtir fakat bu iki sömürge olgusu aynı değildir. Erken Müslüman fetih döneminde olan sömürgecilik, eğer öyle diyebilirsek, daha sonra Osmanlı döneminde olanından farklıdır. Osmanlı dönemi de örneğin, daha sonra 19. yüzyılda İngiliz ve Fransız imparatorluklarında olanlarından farklıdır.